Merhaba arkadaşlar, Renkli Kepçem'e hoş geldiniz. Bugün Esila için çok özel bir kutu hazırlayacağız. Esila birbirinden güzel ürünler sipariş verdi. Hadi gelin Esila bizden neler almış birlikte bakalım. İlk olarak her sayfası Kuromi desenleriyle dolu simli sulu not defterimizden, bir adet mandallı Kuromi tacımızdan, bir adet Kuromi Uno oyun kartımızdan, 2 adet simli Kuromi geniş bantımızdan, 2 adet karakterli kalemimizden, 1 adet Kuromi silikon kalem tıraşımızdan, 1 adet figürlü glossumuzdan, ışıl ışıl, 1 adet labubu giydirme stickerımızdan, 1 adet de labubu geçici dövmemizden, 2 adet her yüzeye yapışan stickerlarımızdan, 2 adet fosforlu kalemimizden sipariş verdi. Ben de kendisine bir adet peluş cüzdan, bir adet kapibara squishy oyuncak, bir adet taş kağıt makas oyunu, ve Kuromi stickerlarımızdan hediye ediyorum. Kutumuzun son hali bu şekilde. Dop dolu bir kutu oldu. Güzel günlerde kullan Esila. Kutumuzu özenle hazırlıyorum. Sizler de beğendiyseniz hemen siparişinizi verin. Bu tatlılıkları kaçırmayın. Hoşça kalın.